Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn.
Burası Hazreti Ebe'l-Fazl Abbas Ağa'nın gelip su aldığı yerdir. O nehir bu nehirdir. Yani Fırat Nehri ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Bura Hazreti Mehdi'nin makamı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada gördüğü gibi xeymələrdir. Xeymələr nədir? Kərbəla'nın çadırların kurulduğu yer. Yani İmam Hüseyin. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Hz.Nuh Aleyhisselam'ın en önemli işlerinden bir tanesi ki Nuh denildiği zaman o hatırlanır, Nuh tufanıdır biliyorsunuz. Nuh'un tufanı şöyle olmuştur ki Hz.Nuh geldi, insanlara peygamberliğini anlattı, Allah'ın var olduğunu, kıyametin var olduğunu anlattı. Yani insanlara dedi ki canınız istediği gibi yaşamayın. Bu dünyadan sonra da bir yaşam yeri var. Orada güzel yaşayabilmeniz için burada insan gibi yaşayabilmeniz lazım. İnsanlar kabul etmedi Hazreti Nuh'u. Allah da bir tufan göndermek istedi. Hazreti Nuh'a dedi bir gemi yap. Hazreti Nuh Aleyhisselam da bir gemi yaptı. Ve bütün hayvanlardan bir çift onun içine aldı. Ve daha sonra bir yaşlı kadının evinden ilk defa tendirin içinden su kaynamağa başladı ve dünyayı su aldı. Yer altından sular çıktı. Gökyüzünden boş sular boşaldı. Dünyayı su aldı. Gemiye binenler kurtuldu. Hazreti Nuh'un gemisi nerede yapıldı biliyor musunuz? Tam burada. Burası Hazreti Nuh'un gemisinin yapıldığı yerdir. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam Kufe Mescidinde gemisini yapmıştı. Tabi o zaman Kufe Mescidi falan yoktu. Yeri vardı. Ama ne bu taş ne bu bina hiçbir şey yoktu. Ama Hazreti Nuh Aleyhisselam buranın önemini çok iyi biliyordu. İşte burası Hazreti Nuh'a ait bir yerdir. O da
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Burası Hazreti Ebe'l-Fazl Abbas Ağa'nın gelip su aldığı yerdir. O nehir bu nehirdir. Yani Fırat Nehri ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Bura Hazreti Mehdi'nin makamı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada gördüğü gibi xeymələrdir. Xeymələr nədir? Kərbəla'nın çadırların kurulduğu yer. Yani İmam Hüseyin.